Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz şimdi ben ayakta değilim burada.
Biz bugün Tamam. Biz bugün
E, e, sandalye kapmaca oynuyoruz.
Biz bugün biz bugün sandalye kapmaca oynuyoruz arkadaşlar.
Sürpriz. Var.
Çok eğleneceğiz. Öyle değil mi Defne?
Kız ben kazanırsam ben şey, ödülü kazanacağım arkadaşlar.
Ödülümüz ne olsun Defne?
Eh,
Ödül ne olsun?
ödül saklambaç oynamak.
Ödül saklambaç oynamak olur mu ya?
Ödül oyuncak oynamak.
Ödül bence şeker olsun.
Ödül bence şeker olsun.
Ya da çikolata. Hangisi olsun?
Çikolata.
Çikolata olsun. Çak. Ödülümüz çikolata arkadaşlar. Bugün harika eğlenceli bir sandalye kapmaca oynayacağız bak Defne ile. İlk başta iki sandalyemiz olacak, sonra teke düşecek. Bakalım kim düşecek, kim çok komik duruma düşeceğiz galiba. O zaman başlayalım mı?
Arkadaşlar bunu açalım, bunu açalım.
Açıyorum anneciğim, onu açıyorum. O zaman eğlence başlıyor.
Güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sandalye...
Sevimli dostlar.
Oo, sevimli dostlar.
Çocuklar, sandalye kapmaca oynamaya hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi.
Evet.
O zaman müzik başlasın artık.
O zaman müzik başlıyor. Oyna, oyna, döne oyna.
Oyna, oyna, döne döne oyna, sandalyelerin etrafında.
Birinin etrafında. Oyna, oyna, döne döne oyna.
Oyna, oyna, döne döne oyna, sandalyelerin etrafında.
Sandalyelerin etrafında.
Sakın unutma müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
Hemen bir sandalyeye.
Sakın unutma müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
Müzik durunca ben bir sandalyeye. Eyvah! Eyvah!
Aa, ben ayakta kaldım ya.
Ben oturdum. Yaşasın çak.
Hiç moralini bozma şaşkın ördek.
Bozma.
Ben kazandım.
Bir dahaki sefere sen kesin oturursun.
Evet.
O zaman dans etmeye başlayalım.
O zaman müzik Okey.
Oyna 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 sandalye kapmacada. Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma. Oyna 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 sandalye kapmacada.
Oyna oyna oyna. Acaba
Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
ay unutma. La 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 la.
Oyna oyna döne döne oyna sandalyelerin etrafında.
Bak bak yine bas. Neden oraya oturuyor arkadaşlar?
Oyna oyna döne döne oyna sandalyelerin etrafında.
Sandalyelerin etrafında.
Sakın unutma müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
Duyacağım. Ben ben.
Sakın unutma, müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
Allah durmadı. Sandalye. Allah. Ya.
Ee, ben oturamadım ama.
Ben oturamadım ama.
Üzülme unutkan balık. Bir dahaki sefere kesin oturursun.
Ne?
Ee, o zaman müzik yeniden başlasın.
Ya oturamadım. Başlasın.
Oyna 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 sandalye kapmacada. Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma. Oyna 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 sandalye kapmacada.
Oyna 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 sandalye kapmacada.
Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
La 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 la. Bu sefer ben kazanacağım. Oley! Oturdum. Ben oturdum. Yaşasın. Bir daha.
Ya. Bir sefer ben oturacağım.
Bir daha. He?
Bir sefer ben oturuyorum.
Bakalım kim kazanacak. Bakacağım.
Sandalyelerin etrafında.
Başla.
Sakın unutma, müzik durunca otur hemen bir
Ya.
Ben bir sandalyeye.
sandalyeye. Sakın unutma, müzik durunca
Ya.
Otur hemen bir sandalyeye.
otur hemen bir sandalyeye.
Allah! İnanmıyorum.
Aa, ben ayakta kaldım ya.
Hayır.
Hiç moralini bozma şaşkın ördek.
Sandalyeye oturamadım.
Bir dahaki sefere sen kesin oturursun.
O zaman dans etmeye başlayalım.
O zaman başlayalım.
Oyna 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 sandalye kapmacada. Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma. Oyna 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 sandalye kapmacada.
Defne iki, annesi bir.
Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
La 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 la.
Oyna oyna döne döne oyna sandalyelerini.
Oyna, biri bas. Nasıl hemen hile yapıyor.
Müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
Sandalyeye
Sakın unutma, müzik durunca otur hemen bir sandalyeye.
durunca otur hemen bir sandalyeye. Allah! Allah!
Tuttum seni.
Hayır ben, ben
Ee, ben
Kazandık.
oturdum.
oturamadım ama.
O oturmadı, ben oturdum.
Üzülme unutkan balık.
Kazandık.
Bakayım kim kazandı?
Bir dahaki sefere kesin oturursun.
Aa, Defne oturmuş ya.
Ee, o zaman müzik yeniden başlasın.
<laughs> İnanmıyorum.
Oyna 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 sandalye kapmacada.
Tamam.
Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
La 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 la. Allah.
Ben oturdum.
Ben, ben de finalde oturdum.
Ben oturdum.
Yeniden.
He? Arkadaşlar ben oturmadım mı? Gördünüz, şahitsiniz, ben oturdum.
Yeniden, yeniden.
Yeniden mi? Defne sen kaç oldun? Üç, ben iki. Sen kazandın zaten. Bir de oynayalım mı? Tamam, bu sefer son. Bir kez daha dönüyoruz. Bakalım kim kazanacak. Kimi tutuyorsunuz arkadaşlar? Beni mi yoksa Defne'yi mi tutuyorsunuz? Bakın ter içinde kaldım. Beni mi tutuyorsunuz, Defne'yi mi tutuyorsunuz? Kimi tutuyorsunuz gençler? Kimin tarafındasınız siz?
Benim tarafımdasınız.
Kimin tarafındasınız?
Benim tarafımdasınız.
Defne mi? Yüksel mi? Hangisi? Son bir oyun daha. Bakalım kim kazanacak? Şekerin sahibi kim olacak?
Ben.
Göreceğiz. Son bir oyun.
Oyna sandalyelerin etrafında. Oyna oyna döne döne oyna sandalyelerin etrafında. Sakın unutma müzik durunca otur hemen
bir sandalyeye.
Sakın unutma müzik durunca otur hemen bir
Ay pardon, pardon. Sandalyeye. Eyvah! Hayır.
Ben ayakta kaldım ya.
Ben ayakta kaldım.
Hiç moralini bozma şaşkın ördek. Bir dahaki sefere sen kesin oturursun.
<laughs> Tamam şaşkın balık.
O zaman dans etmeye başlayalım.
Haydi.
Oyna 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 sandalye kapmacada. Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
Oyna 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 sen ay kalkmıştık.
Müzik durunca sen de hızla oturmayı unutma.
Lay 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 lay.
Oyna döne döne oyna sandalyelerin etrafında.
Ay müzik bitti sandım.
Oyna oyna döne döne oyna sandalyelerin etrafında. Sakın unutma müzik durunca
Otur hemen bir sandalyeye.
Sakın unutma müzik durunca
Otur hemen bir sandalyeye. Eyvah!
Ee, Ben oturamam.
Ben de oturamadım. Defne koy çabuk. Koy çabuk Timtim, koy çabuk. Arkadaşlar Ya ben mi o mu ya? Aa, en çok yer sende. Kazandın, tebrik ederim.
Şekerin sahibi ben oldum.
Sizce şekerin sahibi Defne mi oldu? Ben şeker yemeyecek miyim arkadaşlar? Bana yarıcı.
İyi, tabii ki de yiyeceksin.
Yiyecek miyim? Yaşasın canım kızım. Uy benim balım.
E, bak daha açılık.
Tamam. O zaman şekeri getirelim, ödülü hak ettim.
Mama.
Başka oyunlara da katılacaksınız.
Daha başka oyunlara da katılacaksınız arkadaşlar. Daha biz başka oyunlar da yapacağız. Şekerin sahibi Defne. Şampiyon. Elini verir misin şampiyon? Şampiyon Defne. Şampiyon Defne.
Ya şekerimi istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi biz şekerimizi yiyeceğiz. Bizi takip edin, takipte kalın. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Defne, sen de bir şey demek ister misin?
Bildirimleri de açın, görüşürüz.
Bir görüşürüz için bir